Biz o gün gitmeden oraya korumalara denmiş ki tedbiri artırın. Yani bir gün evvel tedbiri artırın.
Kim demiş?
E, koruma şubesi. Benim yanımdaki koruma arkadaşlara evet bir gün önce tabii.
O Küçükçekmece'den bir gün önce mi? Ha. Peki bir dakika.
Yani devlet illaki bir şeyler biliyor ama ben direkt muhatap değilim.
Ya ben şeyi anlamadım. Ya şu şeyi anlatın. Şimdi siz gittiniz Küçükçekmece'de. Yani öyle çok geniş olmayan, fazla da duyurulmamış dar bir cemaat çevresine bir e, sohbet yaptınız.
Sohbet yaptım.
Sohbet bitti. Sonra ne oldu?
Yatsı namazına kalkıldı. E, zaten ezan geçmişti biraz çünkü sohbet bir buçuk saat sürünce. E, sohbet, yatsı namazı kıldım. Ben yine arka odada bir ufak bir klima var. O da tabii çok para etmiyor ama hani dedim üstüm başım sırılsıklam. Arka odaya geçtim. Orada cemaat zaten kapıya ekli. Oradan namaza farzı kıldım. E, millet de vitri kılıyorken dedim ki yani insanlar yani dua istiyor, bilmem, elimi öpmeye çalışıyor, çocuklar doluyor başıma. Yani çok böyle zaten elimi çeken bir insan normalde de. E, hani insanlarla fazla muhataplık, hani güvenlikten de düşünmedim de usulüm öyledir yani. Kalabalık, herkes özel bir şeyini sormaya başlıyor. E, talepler artıyor. Hastası, usta duası, Allah razı olsun. Ben de e, tabii kibirli bir görünüm sergilememek için koruma arkadaşlara da insanları itmeyelim. E, çocuklar sonra beyinlerinde kalır, yaşlanırlar, hoca bizi kovdu bilmem ne diye karşı. Böyle de bir şeyim var. E, hassasiyetim var.
Hassasiyet var.
E, onlar da doğal olarak vazifesini yapmak için açılalım, şey edelim, böyle yapıyorlar. Millete de çok aşırı bir sevgi şeyinde e, ille elini tutuyor, çekiyor, bir şeyler yapan da var. E, onlar da şimdi kim ne niyetle elini çekiyor? Doğal olarak görevli arkadaşlarımız, onlar da kendi sorumlulukları var. Ben de onlara rica etmişim ki milleti iteklemeyelim. Şimdi bunu böyle yapmamamız için de en iyi formül, hatta ben şimdi Hayder'de kürsünün dibine asansör yaptırdım yeni merkezde. E, alttan giriyorum, e, o şey asansörüyle çıkıyorum kürsüye. Çünkü insanların içinden geçerken e, özel talepler çoğalıyor. Ben de bunlara karşılık veremeyince üzülüyorum. E, itekleme olunca da ya yapmayın etmeyin, sorun büyüyor. Bunun için kendi yerim olsa asansör yaptık. Hemen kürsüden inip asansör namazı kılıyorum. Farz bitince ben oradan iniyorum. Sünneti vitri evde tamamlıyorum. Yani bunlara zaten evvelden beri bizim büyük külliyede de camdan girerdim. Kürsüye camdan çıkardım. Çünkü insan içi, hani güvenlik belki sorunu yoktu ama o zamanda da çok ilgi alaka beni rahatsız ediyor. Bundan dolayı biz de sünneti kılmadan Çıktım ama o arada birkaç hoca efendi yine geldi. Yine özel bir meseleler, e, millet sünneti kılsa da e, onlara cevap vermek zorunda kaldım. O arada da çıkışa geçtim. Onlar da yürürken ben zaten o orayla e, şeyin arası iki, iki metre.
Kapıda mı oluyor az?
Kapıda oluyor. Burası işte şurası kapı çıkışı.
Elinde bir şey var mıydı adamın?
Be, yok elinde bir şey yok ama sonra bilmiyorum bizde gizlilik karar olduğu için bir çakı çıkmış cebinden dediler ama hmm. onu ben bilmiyorum.
Yani
Doğrulayamadım.
Ya giz, böyle, ya böyle bir olayın gizlilik kararı nedir ya?
maksadı
Ben onu anlamadım.
Ben hani olayın geçtiği muhitte bu kişiyi, bu saldırganı tanıyan ya da ne bileyim onun bıraktığı bir iz var mı?
Şimdi şöyle bir şeyler var. Yani duyum şimdi bunlar dosyada gizli kararı olduğu için bazı duyumları da aldımsa da yani hariçten aldımsa da e, sağlaması vesairesi. Yani anladığım kadarıyla e, babası o mahallede esnaf lafı var. Babasının bir koyu saadetçi olduğu, işte Tayyip Bey kafir dediği falan haşa. Böyle bir şeyler duydum. E, duydum derken tanıyanlar mahalleden, tanıyanlar falan ulaştırdı bana. E, kendisinin bir Anadolu yakası dediler. Sonra bugün yine şey yaptım. Yok. Çekmece'den o bölgede yine oturduğu. Ondan sonra orada oturduğu, eskiden İsmail'e bağlı kurslarda üç sene kadar okuduğu, e, okudu.
Küçükçekmece'de oturuyor. Biraz, biraz meczupluk da var mıymış acaba?
Şimdi şöyle bir durum var. Sizin o yazıya da ben bir atıfta yaptım. Yayına meczuba bağlayacaklar diye de. Şimdi me e, mesele şu. Yani Hızır Efendi ile olan ifadeyle ifade tuttu. Şimdi Hızır Efendi'deki, Hızır Efendi hasta okurdu. Tabii para falan almazdı.
Orada şey demiş.
Şeyd hocamız, o sizin,
Cinlerini musallat etti bana demişti.
işte bak siz söyleyin de daha iyi, gizlilik kararını ben bozmuş olmayayım yani.
Ya böyle bunun ne gizlilik
Ha, bu haberler var çünkü.
Ama öyle yani bana cinlerini musallat etti şeklinde.
kararı olacak ya? Demiş.
Şimdi şöyle Hızır,
Tam işte tipik meczup açıklaması değil mi bu?
Yani
<laughs>
ama bakın ben bunu C N N ilk gece ben hatta ifadeden çekmece ekibini bekliyorduk. Çekmece ekibi gelene kadar o arada C N N'e bağlandık. Biraz da çok uzattı, uzattılar arkadaşlar. Yani biz de tabii kesemedik. E, o arada e, ben bunu söyledim. Bir bilgi bana gelmeden.
Uzatacaklar tabii. Hab sıcak, sıcak haber hocam.
Ben o akşamki konuşmamı o, o akşamki konuşmamı e, duyarsanız yine bir cimmin işi buradan
Sıcak haber.
evet.
çıkacak dediğimi orada dinleyeceksiniz.
He.
Ki bana hiçbir bilgi gelmesi mümkün değil o saatte. Ve bir saat olmuştu.
Bak şimdi şimdi bizim Zeynep diyor ki doğru söyledi diyor. Cin, cin çıkacak.
Söyle, söyledim. E, cin işleri çıkacağını, yani
Me
Zeynep vardı yayında, evet.
bunu, yani şimdi evliya olmanın, evliya olma bir lüzum yok.
Evet o vardı.
Keramete de lüzum yok. Biraz feraset, biraz zekavet. Yani olayları kıyas yaptım. Burada bir meczuba bağlanacaksa ve bu kapatılacaksa zaten bu münferit vaka olarak görmeyelim.
Peki.
Arkası bunun benle uğraşan dış güçler var.
Zaten siz, siz Ahmet Hakan Bey'e de gönderme yapmışsınız orada. <laughs>
Yaptım şimdi şöyle ama Ahmet Hakan Bey'e gönderme
Ya
Yo yo bir açıklamayı gördüm de.
yapmadım. O kendi kaşındı şimdi, o kendi kaşındı. Dedi ki IŞİD işi görünmüyor dedi.
hocam
Meczuba benziyor dedi. Ben de dedim ki ilk gece benim dediğim bak yavaş yavaş taşlar döşeniyor dedim.
hocam ama hocam Melik bak böyle yani Cübbeli ile ikiniz bir araya gelip benimle ilgili bir bir dakika ben neden söyleyeyim?
Yok, sizin yorumcu sizin, ben bir şey demedim.
Şey, IŞİD dediğin terör örgütü, terör örgütü dediğin şey bunlar böyle silahlı külahlı adamlar alırlar makinalıyla tararlar, Allah göstermesin.
Öyle yapmaz tabii. Tamam. Adam şeye girdi, makinalılarla havaalanını bastı adam yani.
Kılıçla bilmem ne dalar. Adamın insafı yok, vicdanı yok ve acımasız profesyonel katil bunlar yani.
Tabii canım.
Fakat burada e, nasıl bir saldırı oldu? Yani adam size bir zarar verdi mi?
Şimdi yok, zarar şöyle.
Ya da bir şey dedi mi saldırırken? Oradan da anlarsın.
Saldırgan sövdü. Yani sövmeyle geldi zaten, tamamen tam bir kelimeyle sövdü.
Küfür etmiş.
Sadece küfür mü? Sadece.
Tabii sade küfürle senin dedi işte nokta nokta.
Ha.
Ee, ben o küfürü duydum. Zaten ben adamın hiç yüzünü görmedim. Yani burama geldi ama bir saniyelik yani Allah korumalarımız.
Anlık bir şey zaten. Herhangi bir darp, darp oldu mu?
Yani darp şöyle, şu, şu tarafımı kavrayamadı. Şu tarafımdan herhalde arkadaş mı çekti de kavrayamadım ama eli çok güçlü bir mengene gibi bir el. Bu tarafımı sıktı.
Çok tehlikeli.
Bu, bu, bu tarafımı sıktı.
Ha, o kadar yaklaşabildi.
Abi eli değil, sıktı buramı. Ben hatta bir saat kadar sonra bile buradaki, bura soğuktu, bura sıcaktı.
Aa.
Ee, burası sıcaktı ve buramda e, bir zonklama bile hafif. Yani ben şimdi uydurma bir lüzum yok. Bir hafif ama burada his kaldı biraz. Burayı şey yapamadı, kavrayamadı.
Ama yumruk atamadı herhalde.
Yok yok. Ee, şöyle, benim anladığım şöyle bir
Boğazını sıkmaya,
Boğaz sıkmaya.
sıkmaydı. Evet.
hocanın boğazını sıkmaya çalışıyor ara.
Benim zaten bu şah damarım tamamen tıkalı yüzde doksan beş. Ben sadece bu şah damarım açık, bu da stentle duruyor.
Peki sizin
Yani şah, yani bazı insan biliyorsunuz sıkmayla da, hele ki şah damarı tıkalı olan.
peki evet, sizin sizin her zaman yani o anda o küçük çekmeceye gittiğinizde kaç korumanız vardır yanınızda?
Yok yok.
Ka, ka, yani
Ya işte iki korumamız e, devlet bize sekiz belki de on sene oldu. Ben talebim olmadığı halde bu IŞİD olayları mıdır işte ne, ilk başladığında on seneye kadar yok ben e, zahiren tehdit internette internettekiyle
tehdit. Hayır hayır emniyet tehdit algısı.
emniyet tehdit algısıyla benim talebim olmaksızın e, bunu Allah razı olsun devletimizden verdiler.
İki koruma polis.
Bir, bir korumaydı, sonra ikiye çıkartıldı, sonra üçe çıkartıldı.
Şu an
Artık o tehditleri devlet algısı o.
Küçükçekmece'deki Küçükçekmece olayında kaç?
Git üç, üç arkadaş da yanımdaydı.
Üç ar. Yani o e, saldırdığı anda neredeyse boğmak için boğaza sarıldığı anda hemen
Evet. Şu anda biz tabii devlet bizi, emniyet bunları bize bildirmiyor ama
hayır o polisler hemen devreye girmediler mi?
girdiler işte orada görüntüde hemen bir tanesi hemen elini çekip yani
Tabii tabii onlar engelliyor arkadan.
Ya Zeynep şu tam o anı gösteren en en net.
bir tane video var sıfır. Onu belki sizde yok.
Biz bulalım, şey yapalım. Yani bir tane sıfır ben de sekiz on yerden geldi. Çünkü kadınlar madınlar herkes çekiyormuş. kırk tane video çıktı. Bir tane baktım sıfır. Buraya geleni bir rastladım ama hazırımda e, o belki benim telefonumda vardır da.
Şimdi bakıyor. Zeynep bakıyor. Sen o hazır olunca bize haber ver.
Çok çabuk müdahale ettiler değil mi? Yani size
Çok çabuk müdahale etti.
Tabii.
elinin değmesiyle, yani o eylemi tam gerçekleştirdi mi?
Şimdi evet.
Ee, sıkma eylemini yoksa
Yok sıkmaya kavrayamadı.
Oldu diyor.
kavruyor. Çünkü çok çabuk müdahale edildi benim gördüğüm.
Şurayı, şu tarafı sıkabildi, bu tarafı kavrayamayınca tek taraflı oldu.
Ka ka kaç, kaç saniyedir temas?
Yani birkaç saniye. Değdi, çekti gibi. Birkaç saniyedir.
Birkaç saniye.
Öyle e, yarım dakika falan mümkün değil yani öyle bir şey de.
Adamda bir, hayır, bir öfke, bir hırs, bir böyle zarar verme isteği var.
Evet. Olmaz olur mu? Tabii. Söverek şey diyor yani, daldı yani.
Değil mi? Bir de küfrederek yaklaşıyor size.
Küfrederek daldı tabii. Şimdi şu var, tehdit şeyine kısaca değinelim. Geçen işte ben bunları bilmiyorum.
Söylemedi dedi, onu sordum.
A T V'de şey yani A T V diyorum, Sabah gazetesinde ben bunları okuyordum sonra. Gazetelerden böyle haber geliyordu bana. Ben şaşırıyordum. Adam e, bu IŞİD'in şeylerinden biz esas. E, korumaların verilmelerinin esas sebepleri on senelik süreçte hep IŞİD ve Selefi şeyleri. Çünkü bu çok bilgi geliyor şeye. Yakalanan adam itirafçı olur.
Yani Türk emniyetin emniyetin size on yıldır çeşitli e, segmentlerde koruma vermesinin nedeni IŞİD tehdidi.
Yakalananı konuşturuyor. Konuşturunca Cübbeli'ye şunu yapacaktık diyor. Onlardaki verilerden.
Tamam.
IŞİD tehdidi genelde IŞİD ve Selefi. Özelde başka bir şey yok. Bizim bu cemaat olayı bilmem neler yeni çıkan bir şeyler. Şimdi dolayısıyla burada e, şöyle de bir ilginç şeyler tabii yaşanıyor. En son bir iki ay evvel yine bana emniyet menşeli ama gayri resmi kanaldan bu şey geldi. Sizin gösterdiğiniz Telegram'da resmimi koymuşlar. Müşrikleri nerede buldurursanız öldürün. Silahı da koymuşlar, öldürün. Ha bunlar bunların mesajlaşma yollarıymış.
Bir de şey
Emniyetin takip ettiği sitelermiş. E, bunlar ayrı. Yalnız o kadar bir olay oldu yine kaç ay evvel. E, bir şey yakalanmış IŞİD'çi. Soruşturmada işte ben bunu gazeteden okuyorum mesela. Emniyet bunu bilgi vermiyor bana. Ha, emniyet Allah razı olsun.
Peki şeyi
E, arkamı kolluyordur belki. Yani belki derken kolluyor da.
hocam şey, şu şu
Mesela adam Acarkent'ten villa tuttuk diyor.
tamam.
Ve alttaki villadan roket saldırısına kadar. Bir çoluk çocuk evde uyumaya korktuk o dönem.
Bu tehditleri ya ben bu tehditleri anlayabiliyorum.
Tehditler böyle yani.